Sevgili onuncu sınıflarım, trigonometrinin sonuna geldik değil mi? Konularımızı bitirdik. Peki bu ders ne yapacağız? Bu ders konumuzun sonundaki alıştırma sorularını çözeceğiz. dört tane sorumuz var arkadaşlar. Bu sorular hem bize trigonometri kısmında bir eksikliğimiz var mı bunu gösterecek, hem de öğrendiklerimizi pekiştirmemizi sağlayacak. Bu arada arkadaşlar bu anlatımların aynısı sayfa sayfa S M L Matematik kanalında da mevcut. Sevgili Zümrem İsmail Hocam da size bu kitaptan bir anlatım yapıyor. Yani amacımız şu, hangi kanaldan faydalanırsanız faydalanın, yeter ki bu kaynaktan, bu anlatımlardan istifade edin ve başarılı sonuçlar getirerek bizleri mutlu edin. Tabii ki arkadaşlar bizleri daha da mutlu etmek istiyorsanız kanallarımıza abone olarak, yorum yazarak, destekleyerek gayret ve kuvvet verebilirsiniz. Ve tabii ki verdiğiniz destekler için, zaten veriyorsunuz, verdiğiniz ve vereceğiniz desteklerin tümü için çok teşekkür ediyorum ve arkadaşlar artık dersime başlıyorum. Alıştırmalarımızdan birincisinde aşağıda otuz altı adet eş dikdörtgen fayans ile döşenmiş bir balkon zemininin görseli verilmiştir. Tamamdır. A noktasından balkona çıkan çocuk sırasıyla B, C, D ve E noktalarına zıplamıştır. Görüyoruz B, C, D, E noktalarımızı. Buna göre B A C açısının sinüs değerini bulunuz. B A C'nin sinüs değerini bulabilmek için B A C'yi size göstereyim. Bakın bunlar eş dikdörtgenler ya, bu dikdörtgenlerin her birinden bahsediyoruz eş diye. O yüzden köşe açımın doksan derece olduğunu bildim. Benden istenen açı burası, o yüzden x dedim B A C açıma. Bana sorulan şey de nedir? Sinüs x'tir. Sinüsü bulmak için karşımı bilmeliyim ve hipotenüsümü bilmeli. Bunları birbirine oranlamalıyım. O yüzden karşıda kaç birimlik uzunluk var? Bunu bulmalıyım arkadaşlar. İsterseniz bunların her birini sayın. Bakın üç birimlik burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı birimlik yerde burada var. İsterseniz bunun tamamına dokuz A deyin. Yani her birine küçük a deyin. Tamamı dokuz A olsun. İsterseniz de dokuz deyin. Neden fark etmez? Çünkü trigonometri yapıyorsanız oran bulacaksınız. O oranda A deseniz de A'lar birbirini götürecek. O yüzden buraya dokuz diyebilirim. Devam ediyorum. Bölüde hipotenüs var ama bende hipotenüs yok. Nasıl bulacağım? O zaman önce komşumu bulayım da Pisagor yaparak hipotenüse geçiş yapabilirim. Bakın burayı sayın şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, öyle değil mi? altı birim buradan, altı birim de buradan. O zaman komşumda kaç birimlik yer var? on iki birim. Pisagor yapmama gerek kalmadı. dokuz, on iki. O halde buraya hipotenüsüme ne diyeceğim?
on beş birim diyeceğim. Dolayısıyla sinüsüm de dokuz bölü hipotenüs yani on beş olacak. Sadeleştirelim. Tabii ki üç bölü beş olduğunu söyleyelim. Sinüs değerimizin geçiyoruz B'ye. B'de de C E D açısının kosinüs değeri soruluyor. C E D açısını göstereyim size. İşte burada Y diyebilirim ona da. Yani bana sorulan ifadeye de o halde kosinüs Y diyebilirim. Kosinüsü bilebilmek için komşuyu bilmeliyim arkadaşlar. Buranın zaten altı birimlik yer işgal ettiğini az önce anlamıştım. Bakın burada da yani karşımda da ne var? üç birimlik yer var. Şimdi bunları yazıyorum ki Pisagor'dan yine hipotenüse ihtiyacım var. Onu elde edeyim. İsterseniz gerçekten Pisagor yapabilirsiniz. İsterseniz de dersiniz ki bir dik üçgende dik kenarlardan biri diğerinin iki katıysa hipotenüs kök beş birimdir. Bunu nereden söyledim? Tabii ki Pisagor'dan söyledim. Yani altı ile üçü Pisagor'dan yapsaydım da hipotenüsünü ne bulacaktım? üç kök beş olarak bulacaktım. Şu an ne yapmış oldum? Pratik olarak elde etmiş oldum. O halde arkadaşlar kosinüs y'yi yazmak istersem komşumda altı var, hipotenüsümde de üç kök beş var diyebilirim. Yetti mi? Yetmedi. Sadeleştirme yapmam lazım. altı ile üçü götürdüm. Yukarıda iki kaldı ancak payda da köklü sayı var. Eşlenikle çarpacağız. Yani buraya kök beş veriyorum. Cevabımı da iki kök beş bölü beş olarak elde ediyorum. Birinci sorumuz aslında bir giriş sorusu seviyesindeydi diyebiliriz. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Bir resim sergisinde zemine yerleştirilen bir aydınlatma lambası şekildeki A B duvarında asılı duran dikdörtgen bir çerçeveyi aydınlatmaktadır. Görüyoruz. Lamba ile çerçevenin köşeleri arasında oluşan doğrular A D C üçgenini oluşturmaktadır. Yani C'de lambam var. O zaman çerçevemin köşeleri bunlar ise çerçevem tam olarak A ve D arasına yerleşmiştir diyebilirim. Tamam. Lambanın aydınlatma açısı yirmi derece verilmiş. B D C açısının ölçüsü altmış beş derece olarak verilmiş. Bu arada tabii ki zemin ve duvar olduğu için burası da doksan derece. B D uzunluğu yüz santim olduğuna göre buraya hemen yüzümü yazıyorum arkadaşlar. Çerçevenin boyunun uzunluğunu bulunuz. Öncelikle bana verilenlerden yürümeye başlıyorum. Burada altmış beş derecemi gördüğüm için arkadaşlar buranın kaç derece olduğunu söyleyebilirim. yirmi beş derece. Peki yirmi beş ile yirmiyi topladığımda ne buluyorum? kırk beş dereceyi buluyorum. Yani buradaki açının da yine kırk beş derece olduğunu bilir miyim? Evet bilirim. Çerçevemin boyu neresi? A D uzunluğu. Oraya x diyelim. Peki büyük üçgende kırk beş kırk beş doksan üçgeni olduğu için ikizkenar üçgendir ya. Burası x artı yüz birim ise burası da x artı yüz birim midir? Evet, kesinlikle öyledir. İşte o yüzden arkadaşlar benim burada çerçevenin boyunu bulabilmem için bu üçgeni kullanmam lazım. Çünkü bütün bilgiler orada ve bana bakın ne verilmiş? Tanjant altmış beşi iki virgül bir al diyor. Yani özetle tanjant altmış beş yaparsam bu değerleri kullanabilirsin diyor.
Hemen yapıyorum. Tanjant altmış beş, bu üçgendeyim. Karşımda ne var? X artı yüz var. Peki komşumda ne var? yüz var. Bu oran bana neyi verecek? Trigonometrik cetvelden iki virgül bir verecek yaklaşık olarak ama biz şu an iki virgül bir olarak aldık. X artı yüzümüzü o zaman ne bulduk? iki yüz on bulduk. Çünkü iki virgül bir ile yüzü çarptığımız zaman cevabımız iki yüz on santim olur. O halde x'imizi de arkadaşlar iki yüz on eksi yüzden yüz on santim olarak elde edeceğiz ki bu da bize neyi vermiş olacak? Çerçevemizin boyunun uzunluğunu vermiş olacak. İkinci sorumuz da bu şekildeydi. Şimdi üçüncü soruyla otuz altmış doksan ve kırk beş kırk beş doksan üçgenleriyle ilgili bilgilerimizi tekrar edeceğiz. Başlayalım sorumuza. Aşağıda A noktasından harekete başlayan bir aracın izlediği yola ait bir görsel verilmiştir diyor. A B yolu yatay zeminle altmış derecelik açı yapıyor. C D yolu ise kırk beş derecelik açı yapmaktadır. Yatay zemine paralel olan B C yolunun uzunluğu iki yüz altmış metre. Kırmızı kalemi seçmek ve B C'ye iki yüz altmış metreyi yazmak istiyorum. Burası iki yüz altmış metre. Yatay zemine uzaklığı ise B C'nin yatay zemine uzaklığı. Arkadaşlar paralellik var ya, o yüzden yatay zemine uzaklık her yerde aynıdır. Bunu unutmayacaksınız ve istediğiniz bir yere yüz yirmi metreyi yazabilirsiniz. Buna göre aracın A ile D arasında aldığı yolun toplam uzunluğunu bulunuz diyor. Aracın aldığı bir yol söz konusu olduğu için A'dan B'ye gider, B'den C'ye gider, C'den D'ye gider. Bunları tek tek bulacağız ki B C'yi zaten bize ne yapmıştı? Vermişti. A, B ve C D'yi onun üstüne ekleyeceğiz. O zaman başlayalım. Burada neyimiz var bizim? otuz altmış doksan üçgenimiz var. O bize A B uzunluğunu buldurur mu? Elbette buldurur. A B uzunluğuna x derim ve elimdekilere bakarım. altmış derecelik bir açım var. altmışın karşısındaki uzunluk var. Bir de hipotenüs var. O zaman burada istersen sinüs altmışı yazabilirim arkadaşlar. Sinüs altmış değerimin ne olduğunu hatırlıyor musunuz? Hemen size dik üçgenimi çizip gösterebilirim. altmışın karşısında, otuzun karşısında, doksanın karşısında neler vardı? otuzun karşısında bir varken altmışın karşısında kök üç, doksanın karşısında iki vardı. Bu yüzden sinüs altmış için karşıda üç, hipotenüste iki, karşıda kök üç, hipotenüste iki, kök üç bölü iki değerini söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada sınavda yapmanız gerektiği gibi yazıyorum, tamam mı? Sinüs altmışı bu şekilde yaptınız ya, yazdınız ya, buraya geldiniz. Sinüs altmışı nasıl yazarsınız? Karşınızda yüz yirmi var bölü hipotenüsünüzde x var. Dolayısıyla bu değerler birbirine eşit olacaktır. Artık bu üçgenimi aşağı alayım ve burada işlemlerimi gerçekleştireyim. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Kök üç çarpı x'i iki yüz kırk olarak elde ediyorum. X o halde buradan iki yüz kırk bölü kök üç olur. Tabii ki payda da köklü sayı istemeyeceğiz. İstemediğimiz için de paydayı ne yapacağız? Eşlenikle çarpacağız. Çarpıyorum. Eşleniğimle söyleyin. Kök üç tabii ki. Kök üç ile çarptığım zaman X iki yüz kırk kök üç bölü üç olur. Yetmedi arkadaşlar. Bir de son adımda sadeleştirme yapacağım. iki yüz kırkı üçe böleceğim. Böldüğüm zaman seksen buluyorum. Bakın x'i buldum. seksen kök üç. Geldim buraya yazıyorum. X eşittir seksen kök üç olarak. Yani uzunluğumun bir kısmını aslında ne yapmış oldum? Elde etmiş oldum diyebilirim. Hangi kısmı kaldı? B C'yi bulacağım. Yani ben toplam yol olarak şunu söyleyeceğim ya. A B yolu, hatta onu A şıkkına yazayım. A şıkkı için A B yolu artı B C yolu artı C D yolu hesaplanacak. Ben seksen kök üçü buldum. iki yüz altmışı buldum. Sıra C D'de. C D'yi bulmak için az önce size şöyle demiştim, hatırlıyor musunuz? Yüksekliğin uzunluğu her yerde aynı demiştik. O zaman burada da uzunluğun yüz yirmi olduğunu söyleyebilir miyim? Evet. Şimdi bir bakış açısı olarak söylüyorum. Burası da kırk beş derece ya. Bu ikizkenar dik üçgen olduğu için eğer geometri bilgilerimizi kullanarak bunu yaparsak, yani Pisagor olduğunu düşünürsek orada bir bir kenarlarını hatırlayın. Pisagor yaptığımızda ikizkenar dik üçgende ne geliyordu? Kök iki hipotenüsü geliyordu. O zaman yüz yirmi yüz yirmiye de ikizkenarlıktan yüz yirmi oldu tabanımda. yüz yirmi yüz yirminin hipotenüsü de ne olacaktır? yüz yirmi kök iki olacaktır arkadaşlar. Bunu eğer trigonometrik orandan yapmak isteseydik onu da hızlı bir şekilde hesaplayalım. kırk beş kırk beş doksan üçgenimizin zaten dik kenarları bir bir olduğunda hipotenüsü kök iki oluyordu. Burada sin kırk beşi ya da kos kırk beşi yazarsanız sizin için iyi olacaktır. Neden? Çünkü burada hipotenüsü buluyorsunuz ya, onlar sizin işinize yarar. Onların paydasında hipotenüs var çünkü. O yüzden sin kırk beşi ya da kos kırk beşi yazabilirsiniz. İkisi de zaten bir bölü kök ikidir. Yani birbirine eşittir. Bunu isterseniz eşlenikle çarparak kök iki bölü iki olduğunu da söyleyebilirsiniz. Peki burada sin kırk beşi nasıl yazacaktınız? Tabii ki bu noktada C D uzunluğunu bilmediğinizi farz ederek size bir ikinci yol olarak anlatıyorum bunu. Tabii ki yazılı da öğretmeninizin de trigonometrik oranları kullanarak bu işi çözmeniz hoşuna gidecektir. Bunun için anlatıyorum. Y'yi bulabilmek için arkadaşlar sin kırk beşi bu üçgenimde yazıyorum. kırk beşi mesela bu kırk beşi aldığımı farz edin. Karşısında yüz yirmi var, hipotenüsünde y var. yüz yirmiyi y'ye böleceğim. yüz yirmi bölü y sin kırk beşi veriyor ya bana. bir bölü kök iki de sin kırk beşi veriyor. Kök iki bölü iki de istediğini yaz. Buradan içler dışlarını yaptın. Y eşittir yüz yirmi kök iki olarak benzer bir mantıkla buradan da bulabilirsin yüz yirmi kök iki değerini. Ve cevabımız arkadaşlar A şıkkımızın cevabı seksen kök üç artı iki yüz altmış artı yüz yirmi kök iki Olacaktır. B şıkkında da bakın bizden ne istiyor? A ve D noktaları arasındaki en kısa uzaklığın değerini bulun. En kısa uzaklık ne demek? A'dan D'ye giden doğrusal yolu bul demek. Öyle değil mi? Tamam, çok güzel. Bakın yukarısı iki yüz altmış diye bu kısımda iki yüz altmış birim midir? Evet, kesinlikle öyledir. Bir kısmı da burada yüz yirmi olarak, yani toplamları ne etti? Şöyle biraz küçülterek yazalım. iki yüz altmış artı yüz yirmiden üç yüz seksenin bir taraftan var. Yani bir de burayı bulsam aslında A ile D arasındaki uzaklığı elde etmiş oluyorum. Bulur muyum? Bulurum. Hatta isterseniz bunu da kısa yoldan bulalım. doksanın karşısında arkadaşlar seksen kök üç varken acaba otuzun karşısında kaç olur diye soruyorum size. Burada bilinçli olarak artık trigonometrik oran yapmıyorum. Yapsanız da aynı şeyi bulacaksınız çünkü otuzun karşısında bir varken doksanın karşısında otuzun karşısının iki katı varsa burada benim doksanımın karşısında ne var? seksen kök üç var. O zaman otuzun karşısında ne olacak? seksen kök üçün yarısı olacak, öyle değil mi? Yani cevabımız burada üç yüz seksen artı kırk kök üç olacak. seksen kök üçün yarısı olacak şekilde. Böylelikle arkadaşlar üçüncü soruyu da bitirdik. Son sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki şekilde bir cadde üzerinde yer alan iki adet özdeş reklam panosu verilmiştir. İki pano arasındaki mesafenin uzunluğu panoların boyuna eşittir. Güneşin sabah saatlerinde siyah panoyla oluşturduğu gölge açısı altmış dört derece. Sabah saatlerinde siyah panoyla oluşturduğu gölgenin açısını buradan gördüm. Gri panoyla oluşturduğu öğleden sonra gölge açısı ise elli sekiz dereceymiş. Yani burada da gölgem var. Gri panonun gölgesi olan A C uzunluğunu vermiş arkadaşlar. Buraya o zaman yetmiş beş birimimi yazıyorum. yetmiş beş santim olduğuna göre B C uzunluğunun kaç santimetre olduğunu bulunuz diyor. B C nerede? B C şu arada bulunan kısım. Benim bildiklerim neler? Bakın panoların boyları birbirine eşit. Bir de bu aradaki uzunluk onlara eşit. Bunu kullanabilirim. O yüzden gelin önce A C bilgisi bende olduğu için panomun boyuna X diyeyim ve burada bakınız elli sekiz derecelik bir açım var ya, o açının tanjantını kullanarak X'i bulmaya çalışayım. Boyamak istiyorum bulunduğum üçgeni, işte buradayım arkadaşlar. Bu üçgende tanjant kaç yapacağım dedim, elli sekiz. Tanjant elli sekizi buradan cetvelden okuduğumda bir virgül altı, on altı bölü on olarak yazalım isterseniz. Gelip biz bunu şekilden okursak şöyle elli sekiz dereceyi okuyacağız. Doğru çizelim. elli sekizin karşısında x var.
Komşusunda ise ne var? yetmiş beş. O halde x bölü yetmiş beş diyeceğim. Sadeleştirmelerimi yapayım. Mesela bunları iki ile sadeleştirebilirim. sekiz bölü beş olur. beş ile yetmiş beşi sadeleştirebilirim. Burada on beş olur. X'i o zaman bulmak için sekiz ile on beş çarparım ve yüz yirmi santimetre olarak bulurum. Neyi? Panomun uzunluğunu, ama burası da yüz yirmi santim, burası da yüz yirmi santim. Yani hem iki panomun uzunluğunu bulmuş oldum, hem de dikkat ederseniz A D uzunluğunu da bulmuş oldum. Şimdilik yazmıyorum karışmasın diye ama oranın tamamı da yüz yirmi santim. Peki bizden ne istemişti? Bizden B C uzunluğunu istemişti. Kullanmadığımız neler var? Burada bir altmış dört açımız var ve panomuzun uzunluğu da elimizde. O halde arkadaşlar B C uzunluğuna gidebilmek için biz öncelikle B D'yi bulalım. Bulabiliriz. Nasıl buluruz? Bakın bu kez de tanjant altmış dördü yazacağım. Karşımda ne var? Biliyorum. yüz yirmi var. Peki komşumda ne var? Komşumda B D uzunluğu var. Bölü B D yazıyorum. Tanjant altmış dört değerim belli mi? Evet, burada görüyorsunuz. iki. O halde gördünüz mü? iki tane B D'yi yüz yirmi buldum. Yani buradan B D uzunluğunu elde etmiş oldum. Kaç olarak? altmış birim olarak. B D uzunluğum altmış ne oldu? Santimetre olmuş oldu. Tamam. B D'yi bulduktan sonra aslında işim bitiyor. Neden derseniz arkadaşlar tamamına biz yüz yirmi demiştik ya. yetmiş beşi buradaysa eğer bana söyleyin C D'ye ne kalır? yüz yirmiden yetmiş beşi çıkaracağım. Çıkardım. Kaç oldu? kırk beş kalır. Burası kırk beş. Peki tamamını, B D uzunluğunu altmış olarak bulmadım mı? Aynen öyle. O zaman B D'nin tamamı altmış ise B C uzunluğu da altmış eksi kırk beşten on beş santim olarak elde edilir ve böylelikle arkadaşlar sorumuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Arkadaşlar şunu da açıklamak istiyorum. Soruların arasında neden geniş açıların trigonometrik değeri yoktu diye soruyor olabilirsiniz. Onları biz özellikle aslında üçüncü ve dördüncü bölümde, yani birinci temanın üçüncü ve dördüncü bölümlerinde kullanacağız o değerleri. O yüzden geçen ders yaptığım örnekler, alıştırmalar o kısım için gayet yeterli. Onlar üzerinden bir pekiştirme sağlayabilirsiniz. Yani günün sonunda kos yüz yirmiyi, kosinüs yüz otuz beşi, kosinüs yüz elliyi biliyorsanız zaten olay bitmiş demektir ki onlar da hatırlıyorsanız eğer ikinci bölgede oldukları için değerleri negatif oluyordu. Bir önceki dersi mutlaka dikkatle izlemenizi tavsiye ederim. Eğer izlemediyseniz. Bu arada arkadaşlar artık soru çözümümüzün de sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde üçgenin yardımcı elemanlarına geçeceğiz. Açıortay, kenarortay, yükseklikle ilgileneceğiz. Hatta bu yıl bir de kenarortay dikmeyi de öğreneceğiz arkadaşlar. O derste görüşünceye kadar hepinize keyifli çalışmalar.